Herkese merhaba, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu TikTok'ta keşfete nasıl düşebiliriz? Keşfet algoritması nasıl ilerler? TikTok'ta keşfete düşmek için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi isterseniz kanalımızın introsu gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere keşfete nasıl düşebiliriz bunları açıklayacağım. 5 madde halinde devam edeceğiz. Bunun haricinde hala kanalımıza abone olmayan insanlar varsa abone olmayı unutmuyoruz. Bu videonun üst sıraları çıkması için bir tane beğeni atıyoruz. Hedef kaç beğeni olsun? 50 beğeni. Evet arkadaşlar, 50 beğeni gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Bir de istediğiniz farklı bir video varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda da o videoyu çekerim, istediğiniz bir videoyu. Şimdi biz videomuza geçiş yapalım. Şöyle ben TikTok'a giriş yapayım. Burası açık kalsın. Bu videoda tamamen sizlere anlatacağım. Yani konu üzerinden devam edeceğiz. Arkadaşlar bu benim öylesine bir açtığım hesap. Video atarım diye açtım fakat zaman bulamıyorum. Bu yüzden video atamıyorum. Belki ileride buraya da video atarım. Yine de takip etmek size kalmış. Arkadaşlar ilk önce birinci maddemiz görüntü kalitesi. Görüntü kalitesi TikTok'un en önem verdiği videolardan bir tanesidir. Sizin görüntü kalitenizin çok iyi olması lazım. Bu konuda biraz daha dikkat ederseniz daha iyi olur keşfete çıkmanız için. Arkadaşlar mesela görüyorsunuz görüntü kalitesi 144p olan videolar falan. Bunlar keşfete düşmesi biraz daha düşük ihtimal. Ama istisnai olarak bazı videolarda böyle fırlayabiliyor yani. Onlar da bir anda patlayan videolar, görüntü kalitesi düşük olsa bile. Yani onlar da mizahi amaçlı olan videolar genellikle. Eğer böyle dans videosu falan çekiyorsanız görüntü kalitesine çok önem verin. Yani videolarınız için biraz daha uğraşabilirsiniz bu konuda. İkinci maddemize geçiş yapalım. İkinci maddemiz düzenli bir şekilde video paylaşımı yapmak. Arkadaşlar mesela görüyorsunuz bir haftadan bir haftaya video atıyor bazı kişiler. Artık kim üstüne alınır bilmiyorum. Bir haftadan bir haftaya video atıyor, sonra benim videomun altına geliyor ki abi ben keşfet engelimi yedim. Arkadaşlar şimdi bu yüzden bir haftadan bir haftaya video atıyorsanız veya 3-4 günde bir kere video atıyorsanız böyle keşfete düşemezsiniz arkadaşlar. TikTok devamlılık istiyor her mecra gibi. Bu yüzden sizin devamlı bir şekilde her gün video atmanız lazım. Mesela günde 3 mü video atıyorsunuz? Bunu haftanın her günü atmanız lazım arkadaşlar keşfete düşmeniz için. Bu şekilde eğer düzenli video atarsanız da keşfete düşebilirsiniz. Ama üzülmeyin yani keşfete düşmüyorum, keşfete düşmüyorum diye. Şimdi diğer maddelerimize geçiş yapalım. Üçüncü maddemizin ismi ise popüler müzik kullanmak arkadaşlar. Bunu da çektiğiniz içeriğe göre bulabilirsiniz. Mesela buradan keşfete girelim. Kim olsun mesela Cemre Solmaz gibi dans videoları tarzı şeyler çekiyorsanız onun videolarından bulabilirsiniz. Veya buradan da Popüler şarkılar oluyor, görüyorsunuz. Popüler müzik diyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Kendi yaratıcılığınıza kalmış böyle videolar. Şimdi biz dördüncü maddemize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, dördüncü maddemiz hashtagler. Bunu zaten her videomda da söylüyorum. Hashtaglere önem vermeniz lazım. Videonuzun konusu neyle alakalıysa bu hashtagleri kullanmaya özen gösterin. Bir de burada keşfette bazı hashtagler oluyor. Eğer videonuz bunlarla alakalıysa bunlardan birini kullanabilirsiniz. Fakat yine de siz bir tane popüler hashtag atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, diğer maddemize geçiş yapalım. Diğer maddemiz popüler kişilerle düet atmak. Arkadaşlar popüler kişilerle düet atarak keşfete düşebilirsiniz. Yani görüyorsunuzdur illa biri biriyle düet atar. Hiç keşfete düşeceği yoksa bile bazen keşfete düşebiliyorsunuz. Eğer sizin içerik tarzınız ona uygun ise tanınmış kişilerle düet atarak da keşfete düşebiliyorsunuz. Size kalmış artık kiminle düet atmak istiyorsanız. Şimdi diğer maddemize geçiş yapalım. Diğer maddemiz ise farkındalık arkadaşlar. Her sosyal medya mecrasında olduğu gibi sizin de kendi içeriklerinizde bir farkındalığınız olması lazım. Buna çok özen gösterin arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı içeriği kopyalarsanız size yorumlarda yazar. Bu videonun aynısını o çekmişti, bu çekmişti tarzı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden kendi farkınızı ortaya koyun ki keşfete düşün. Dediğim gibi şöyle bir özet geçelim. Neye dikkat ediyorduk? Görüntü kalitemiz yüksek oluyordu. Düzenli içerik paylaşımı yapıyorduk. Bunun haricinde popüler müziği kullanıyorduk ve hashtaglerimizde video ile alakalı hashtagler koyuyorduk. Bir de popüler isterseniz yani bunu da popüler tanınmış kişilerle de düet atabiliriz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Size TikTok'ta keşfete nasıl düşebileceğinizi anlattım. Umarım sizlere bu videoda yardımcı olabilmişimdir. Siz de emek karşılığı kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize kalp atacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.